Efendim merhabalar. Bugün usta tarifler olarak evlerimize beğenilerek yapıp da içtiğimiz yüksük çorbası tarifi vereceğiz. Umarım beğenirsiniz. Buyurun yapım aşamasına. Çorbamıza ilk başta yarım soğanımızı ince ince doğradıktan sonra içerisine iki diş sarımsak ince ince doğrayıp tenceremizi ocağa yerleştirdikten sonra içerisine çok az bir şey ayçiçek yağı, varsa elimizde biraz tereyağı ilave ettikten sonra güzel bir şekilde bu soğanların pembeleşmesini bekliyoruz. Bu arada bir tane domatesin kabuklarını soyup küçük küçük doğrarsa kenarda bekletip ileriki zamanlarda lazım olacak. Burada soğanlarımız çok güzel kavrulduktan sonra iki yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı da domates salçası içerisine ilave edip salçamızı güzel bir şekilde kavurmamız lazım. Salçamız güzel bir şekilde kavrulduktan sonra içerisine varsa elimizde daha önceden haşlanmış kuşbaşı doğranmış etler ilave etmemiz lazım. Farklı ve güzel lezzet oluşturuyor arkadaşlar. Tabii ki imkan dahilinde, yoksa da bunu sade bir şekilde yapabiliriz. Etin içerisinde olması çok güzel zengin aroma veriyor ve de görüntüsü de çok güzel oluyor. Etimizi ilave ettikten sonra içerisine bir miktar su ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Doğramış olduğumuz domatesleri de ilave ediyoruz. Bu arada haşlanmış olan nohutlarımızı iki çorba kasesi biz ilave edeceğiz. İçerisine dört beş adet limon tuzu ilave ettikten sonra arkadaşlar varsa elinizde bir yemek kaşığı et suyu ilave edebilirsiniz. Et suyunuz yoksa bulyon da ilave edebilirsiniz. Çorbamız yavaş yavaş kaynamaya yüz tuttu. Hafiften kaynama aşamasına geldikten sonra daha önceden haşladığımız nohutlarımızı iki çorba kasesi olarak ölçüp içerisine ilave ediyoruz. Burada bizim yapmış olduğumuz çorba sekiz kişilik arkadaşlar. Sizler ise bunları istediğiniz gibi çoğaltır ya da azaltabilirsiniz. Buradaki mantılarımız iki çorba kasesi olarak biz ölçtük. Burada kullanmış olduğumuz hazır yüzkük mantıları arkadaşlar. Sizler isterseniz evinizde kendiniz de yapabilirsiniz. Bizler hazır olan nasıl yapılır onu tarifini veriyoruz. Burada iki çorba kasesi yüzkük mantısı kullanıyoruz burada.
Mantılarımızı da kaynayan sosa ilave ettikten sonra güzel bir şekilde kaynamasını bekliyoruz. Arada sırada karıştırıp pişip pişmediğini kontrol ediyoruz. Burada mantılarımız belli bir kıvama geldikten sonra bir yemek kaşığı pul biberi, bir yemek kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı kimyon ve bir yemek kaşığı da kuru nane olaraktan içerisine ilave ediyoruz. İlk başta baharatlarımızı atmıyoruz. En son, yani pişme aşamasına yakın bir süre içerisinde atıyoruz. Güzel bir şekilde kaynadıktan sonra altını söndürüp servis aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Burada mantılarımızın iyice kaynayıp pişmesine özen göstermemiz lazım. Bakın kıvamını gördüğünüz gibi bu şekilde kıvamı olursa güzel bir sonuç elde etmiş olursunuz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve güzel tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Kanalımızda gerçekten güzel tarifler var. İncelemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, bu şekilde şu anda çorbamız hazır. Böylece servis aşamasında arkadaşlar. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Farklı ve güzel lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.